Olay, ben dün köydeydim. Saat 7'yi 10 geçiyordu akşam saatlerinde. Çocuk beni aradı. Olay olmuş. Benim çocuğum Karatay Belediyesi temizlik işlerinde araba sürüyor ve yanında bir arkadaşına da bu karton kutuları atarken, yüklerken yardım ediyor. Ondan sonra bunlar önceden kartonları toplamış. Onlarla aralarında ufak tefek şeyler, çekişmeler olmuş herhalde. Dünkü görüntülere baktığımızda 6 tane filan motosiklette ellerinde değneklerle arabaya kaçarken geri dönmüş, arkasından değnekle vurmuş, yere yıkmışlar. Üstüne 5-6 kişi üşüşmüş, iki tanesi sürekli çok feci bir şekilde değnekle vurmuş. Oradaki Roman kardeşlerimiz, kadınlar evlerden çıkarak kendini benim çocuğumun üstüne atmış kurtulsun diye. Onlar olayı orada dağıtmış. Benim çocuğum bana cevap vermedi. Ben de zannettim telefon cepten, kendisi beni aradı. Cevap veremedi. Bayılmış o arada. Şehir hastanesine getirmişler. Şehir hastanesinde kafatasında 1.7 mi tam ben onu bilemiyorum. Darbe almış. Beyin kanaması geçirdi. Beyin kanamasını şimdi doktorlar durduğunu fakat ödem olduğu için müdahale edemiyorlar. Kulak zarının patladığını ve her tarafının mosmor kesildiğini söylüyor annesi. Ben içeriye yoğun bakıma giremedim daha. Akşam belediyeden yetkili olduğunu söyleyen bir arkadaş geldi yanıma. Dedi ki biz iki tane kişi yakalattırdık. Emniyet peşlerinde. Sabah bizi Köprübaşı Karakolu'ndan aradılar. Dediler savcılık sizi arıyor. Siz niye şikayetçi olmadınız? Biz de dedik iki kişi tutuklandığını söylediler. Yok kardeşim, bunun hanımı şikayetçi olmayınca biz soruşturma başlatamadık. Sabah ifade verdi oğlumun hanımı. Şu anda yoğun bakımda, hayatı tehlikesini atlatmış değil. Bunu burada kapatalım. Çocuğunuzun işi riske girer. Hanımına öyle söylemişler. Onlar da hanım işte bir daha işe almayacaklar veya çalıştırmayacaklar gibicesine biraz bayağı zorlandı yani ifade vermeye gitmekte.
Peki siz dava açtınız mı sabah gittiğinizde?
Hanımın açtı.
Belediyeden şikayetçi olmayın haricinde size bir şey söylendi mi tekrardan?
Bu işi kapatalım. Biz bunu Suriyelilerin işte bu ellerinden topladıkları kağıtları alıp bunların memleketi terk etmesi için uğraşıyoruz. Ben de dedim ki ya kolluk kuvvetleriniz yok mu? Yani bu çocuk hem araba kullanacak hem karton yükleyecek. Tekrarında da bunlarla mı kavga yapacak? Yani bir çocuk ne yapabilir? Bunlar 5-6 kişi zaten kalabalık geziyorlar. Niye şey yaptınız? Bu da oradaki üstleri, şefleri neyse kimse yetkili. Onlar böyle yaptı diye olayın üzerine gidiyorlar. O alacakları yer nereyse o kağıt topladıkları yer.